Dairelerden oluşmuş aşağıdaki şeklin iç kısmındaki sarı dairelerin içinde üslü ifadeler yazılıdır. Şeklin dış kısmındaki pembe dairelerin içine bu dairelere bir noktada değen sarı dairelerin içinde yazılı üslü ifadelerin çarpımı yazılacaktır. Buna göre pembe dairelerin içine yazılması gereken sayıların toplamı kaçtır? Yani şuradaki pembe daire için bunlara değen sarı daireler dört üzeri eksi beş ve otuz iki üzeri iki olduğu için otuz iki üzeri iki ile dört üzeri eksi beşin çarpımı buraya yazılır. Şimdi bunları arkadaşlar ikinin kuvveti olarak yazmamız lazım. iki üzeri ikinin eksi beşinci kuvvetinden burası iki üzeri eksi on. iki üzeri beşin ikinci kuvvetinden bu da iki üzeri on. iki üzeri üç olarak yazılır sekiz. Eksi üç ile çarparsak iki üzeri eksi dokuz. on altı üç üzeri üç, iki üzeri dördün üçüncü kuvvetinden iki üzeri on iki olarak yazılır. O zaman iki üzeri eksi on ile iki üzeri onun çarpımı iki üzeri sıfır. iki üzeri on ile iki üzeri eksi dokuzun çarpımı iki üzeri bir. iki üzeri on iki ile iki üzeri eksi dokuzun çarpımı iki üzeri üç. iki üzeri on iki ile iki üzeri çarpımı iki üzeri iki olarak yazılacaktır. iki üzeri sıfır bire, iki üzeri bir ikiye, ikinin karesi dört, ikinin kübü de sekize eşittir. Bu sayıların toplamı sorulmuş arkadaşlar. sekiz, dört, on iki, iki, on dört, bir daha on beş. Doğru cevap D şıkkı olacak.